Bir kurban, dört katil. İlk katil, ölen adamın zengin dul karısı. En çok ondan nefret ediyoruz. En çok onu kıskanıyoruz. İkincisi, kurbanın sağ kolu. En az ona güveniyoruz. En çok ona çekiliyoruz. Üçüncü katil, kurbana tetiği çeken adam. En çok ondan korkuyoruz. En iyi onu tanıyoruz. Dördüncü katil,
Gelmeyecek.
Biraz daha bekleyelim.
Gelmeyecek Eyşan.
Ali sen konuşmuşsundur. Ne diyor? Neredeymiş?
Görmedim o günden sonra.
En güzelini yaptı. Adam intikamını aldı, uzadı gitti. Biz bize kaldık.
Biraz daha bekleyelim.
14 yıl yetmedi mi?
Yetti.
Neredesin lan? Ara ara.
Eyşan, miras konusunda bir sıkıntı var mı? Mallarının devri var sırada. Her şeyin yarısı Cengiz'e devredilecek. Orada bir problem var mı?
Yok, söz verdiğim gibi.
Ali, Kenan sonrası herkesi toplayıp mesajı verdin mi? Senin altında çalışmayı kabul etmeyen var mı?
Hallediyorum ben o tarafı.
Cengiz'in kumarhanelere de yolla birini. Şu koruma işini konuşsunlar.
Tamamdır.
Bir adam öldürdük. Hepimiz. Türkiye'nin en güçlü adamlarından birini öldürdük. Hepimiz o kanla kendi aramızdaki kanı temizledik. Bugünden sonra aramızda hiçbir hesap kalmadı. Anlaşıldı mı? Aramızda hiçbir hesap kalmadı. Kimse diğerinin peşine düşmeyecek Ali. Anlaşıldı mı? Ölenleri gömdük. Geri getiremeyiz Ali abi. Artık geriye bakmak yok.
Ya sen? Ezel'in bizle olan hesabı kapandı mı? Bitti mi bizle işin en nihayetinde Ezel?
Ben Ezel değilim. Ben Ezel değilim artık. Ezel'le işim bitti. Ömer'im ben. Sorunun cevabı bitti. Sizlerle işim bitti.
Hepimizle mi?
Hepinizle.
Güle güle Ezel.
Ömer!
Orada sert duruyordun. İçeride. Çaktırmadım ben de anlamasınlar diye. Şimdi nasıl yapıyoruz? Konuştuğumuz gibi akşam buluşalım. Nasıl istiyorsan öyle yapalım. Nerede yaşamak istiyorsan. Allah'ım. Ömer. Bitti mi gerçekten? Geliyor musun bana? Kavuşuyor muyuz sahiden artık?
Eyşan,
Ömer.
sana söylemem gereken bir şey var. Bitti derken Ömer'in sana aşkı. O da bitti. Sana aşık değilim artık.
Ama konuştuk. Söz verdin bana. Yalan söyledin. Bile bile yalan söyledin.
Başka türlü kabul etmezdin. Eder miydin?
Sen beni sevmiyor musun artık?
Hayır.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Bitmedi. İnanmıyorum.
Dördüncü katil en akıllıları, en acılıları. Orada veda etti geçmişine.